Bir redline yapayım mı? Yeni bir R25 günlüklerinden herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün havanın güzelliğiyle birlikte maalesef ki yine işe gidiyorum. Gönül isterdi ki... Ne yapıyorsun evladım? Gönül isterdi ki bu havada çıkıp dolaşmak. Ama maalesef iş var, güç var. Bugün biraz yolumu uzatacağım. Hava güzel, gerçekten gezmek istiyorum. Bu havadan nasibimi almam lazım. Bu arada bugün yalnız değilim arkadaşlar. Yanımda maskotum var. Bakın. Bugün bununla birlikte <laughs> işe gidiyoruz. <laughs> Dikkatimi dağıtmıyor ama her baktığımda gülüyorum. Kafa sallıyor. <laughs> 3 Mart doğum günümdü. Bunu da bana hediye olarak sağ olsun yeğenim verdi. Aslında vermedi. Elinden aldım. Önce motoruma takayım dedim. Tamam dedi. Benim olacak dedim. Hayır dedi. Biraz mızmızlanmaya başladı. O benim dedi. Artık benim dedim. Ve bir şekilde onu ikna <laughs> ettim. <laughs> Elinden aldım oyuncağını. Ve artık benimle birlikte seyahatlerime devam ediyor. Turkuaz Bey amca. Bıyıkları da var. Gözleri biraz soyulmuş. <laughs> Ya gerçekten bu havada işe gitmek <laughs> adama koyuyor ya. Ya ne güzel olurdu böyle gezmek şimdi. Ama çarşamba günü eğer hava güzel olursa, sıcak olursa gezmek için çok vaktim olacak. Bayağı bir gezip dolaşmak istiyorum. Böyle sarı kamyonun falan böyle arkasından geçtiğim zaman veya böyle yanımdan falan geçerken hep aklıma şey falan geliyor böyle, Allah korusun şimdi <laughs> aynı şey başıma gelmez çünkü ne düşünürsem geliyor başıma. Böyle freni patladığı falan. Allah korusun ya. Katil bunlar ya. Vallahi katil bunlar. Videolarda artık ses sorununu çözdük arkadaşlar. Daha güzel, daha kaliteli bir ses ile artık yayın yapabiliyoruz. Umarım memnunsunuzdur ses kalitesinden. Çünkü ilk başlarda, dayı fazla yaklaşma ya. Çünkü ilk başlarda bayağı bir ses problemi oluyordu. Sesim duyulmuyordu. Sadece kamera üzerinden ses almaya çalışıyordum.
Bu sebepten dolayı bazı sorunlar yaşanıyordu. Artık o sorunlar yaşanmıyor. Şunu da söyleyeyim, daha <laughs> GoPro'da almadım. Onu alacağım ama. Alacağım ama hangisinden alsam diye düşünüyorum. Evet, böyle bir şeyin başıma geleceğini vallahi tahmin ediyordum ya. Ya arkadaş şurada bir kere de durmayalım ya ışıklarda. Ya birinden kaçsan diğerine yakalanıyorsun yani mutlaka. Kurtuluşun yok. Ya arkadaş ne yapıyorsun sen ya? Ya işte bak böyle... <laughs> Ya tamam, Allah kaza bela vermesin. İnşallah vermez de ama böyle gidersen verecek ya. Gene mi lan çöp kamyonu? Gene mi çöp kamyonu lan? Lan dur şunu geçeyim. Başımın belası ya bunlar. Her gittiğim yerde karşıma çıkıyorlar. <laughs> Ya ben bunu çok sevdim ya. <laughs> Yazık garibim. En azından trafikte canım sıkılmıyor. Bununla oynuyorum. Haydi bakalım bakalım bakalım. Bu ne lan? Trafik bu ne? Bu ne? Tabii millet havayı güzel bulunca kaçtı sokağa. Hakikaten bu ne trafik arkadaş ya. Ya burada bu tarz trafiğe gerçekten çok nadir rastlıyorum. Her zaman burada bu kadar trafik olmuyor. Şöyle yanlardan, aralardan, derelerden, köşelerden kaçalım. Şu araç şoförlerinden acaba <laughs> benim yerimde olmak isteyen var mıdır ya? Vardır herhalde. Baksana şuraya. Aa, ne güzel gidiyorum. Aslında <laughs> şurada dur bakayım, ileride bir tane otobüs var. Eğer yeşil yanmadan yetişebilirsem. Camı açıksa bir sorayım bakayım yerimde olmak ister miydin diye. <laughs> Girebilir miyiz o araya? Gireriz ya. Gireriz ya. Geçeriz ya. Bizim motorumuz yüksek. Yüksek de. İşte geçemedik kaldık. Geçemedik kaldık. Geçemedik kaldık. Neyse yapacak bir şey yok. Biraz daha ilerle de bari şu solundan geçeyim. Hadi lan hadi yürü biraz. Yürü yürü yürü. Ay, yürü yürü. Yürü. Yani yol vermiyordum. Ne oldu bebeğim? Bak seni geçerim. Ya şöyle aradan öyle fıytırı verelim. <laughs> Aslında şuradaki polislere sormak lazımdı. Yerimde olmak ister misiniz diye. Ya gerçekten şu minibüs şoförlerinin acaba gerçekten bir şey içip de mi yola çıkıyorlar? Ne yapıyorlar anlamıyorum arkadaş ya. Ya arkadaş bir insan aynaya bakmadan nasıl kapıyı açar ya? <laughs> Trafikte beklemenin verdiği mutluluğun içerisinde şu an. Dur bir dakika ben bir geçeyim bir saniye. Ya bir dur. Allah Allah. Ulan yanındayım görüyorsun hala üzerime geliyorsun ya. Vallahi veririm televizyonu ifşa ederim ha. <laughs> Ya ben niye buradan geldim ki ya? Ulan ne güzel işte trafiksiz yerden kayıp gidecektik anasını satayım. Vay seyyar EDS. Seyyar mobese. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Sakın şov mov yapmayın trafikte. Bunlardan bir tanesine denk gelirsiniz. <laughs> Harbi acımıyorlar. Çatır çatır geçiriyorlar cezayı. Haberiniz olsun. Adamlarda acıma duygusu yok ya. <laughs> Aa mavi gözlü. Anam. Ay. <laughs> Arkadaş ya. Polis de olsan, asker de olsan, ya ne olursa ol. Dünyanın hangi ülkesinde <laughs> olursa ol, kadın kadındır ya. Vallahi bak ciddi söylüyorum. Hepsi mi aynı olur arkadaş ya? Hepsi mi aynı olur ya? Bak erkekler farklılık gösteriyor. Ama kadınların hepsi orijinal biliyor musun? Hiç değişmiyor. <laughs> Dayının frenleri yok herhalde. Taş devrindeki <laughs> ayakla fren yapıyor. Baksana.
Vay be, şu motorlardan kaldı mı ya? Dayı ayakla mı durduruyorsun? Ya ne bileyim, ayaklarını yere koy koy gidiyorsun.
Gidiyor ya, Sarıyer'den geliyorum, balık aldım.
Vallahi o.
Akşam kafayı çekeceğim.
Ne balığı aldın? Akşam kafa çekeceksin.
Abdest çekeceğim.
Aa, iyi, şimdi de afiyet olsun. Dikkatli ol ama.
Götürüyor musun? Biraz zayıf.
<laughs>
13 yaşından beri biniyorum buraya.
Nasıl?
13 yaşından beri biniyorum.
Vallahi iyi maşallah ya. Ama bu motorlar çok iyi ya. Vallahi bayağı iyiler.
Ama yağ korkan iyi. Yağ koymasın abdest gider.
Aynen öyle. Hadi dikkatli ol. <laughs> Arkadaşlar amcam <laughs> balık almış Sarıyer'den. Sarıyer'den geliyormuş şimdi o motorla. Akşam için balık almış. Kafayı çekecek. <laughs> Oo, amcam asabi ha. Abi. <laughs> Amca dur. Abi adam var ya. Harbi tam agresif ya. <laughs> Amcam kafa çekecek akşam. Ya gene takıldık birinin arkasına. Dur ben şuradan bir gideyim. Sizi trafiğinizde baş başa bırakayım. <laughs> Dayıda plaka yok ya. <laughs> Hemen kırmızı ışık kırmızı ışık dinlemiyor. Adam basıyor gidiyor, bak bak. Dayı 12 yaşından beri motosiklete biniyormuş. Yani nereden baksan bir 70 yaşında falan vardır herhalde. Bir redline yapayım mı? Artık <laughs> o yaptığım redline'ı küfür olarak mı kabul ederler? Ne kabul ederler ben bilemem. Ben yaptım. <laughs> Ama haklıyım ya şimdi. Ya düşsene. Ben kırmızıda geçince bana ceza var. Yemediğimiz laf kalmaz. Arkamızdan anamıza küfür ederler. Onlar kırmızı ışıkta geçsinler ya yerden kırmızı ışıkta. Redline yaptığımda da oradan bir tanesi ne yapıyorsun pezevenk diye bağırsın böyle. Ya duymadınız tabii siz onu. <laughs> Bana pezevenk dedi. <laughs> Ya piştim lan, piştim arkanda ya. Çık arkadaşım, beni sal ya. Oo. Mart ayında serinlemek için motora biniyoruz. Yaktın arkanda bizi ya. Arkadaş millet çıplak dolaşıyor lan.
Ya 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 yol ver. Şu uygulama geldi geleli. Hiç kimse tınmıyor ya. Acaba düşünüyorum sadece ben mi varım bunu tınan? Millet yaya geçidinde yayanın üzerinde sürüyor arabayı. Ya hadi plajda yürümüyorsunuz ya. Allah Allah, yol veriyoruz geçin diye. Aheste aheste yürüyorlar. Yaya geçidi de değil üstelik. Aa, bugün burada maç varmış. Bugün burada maç varmış. Ay, Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadı. Arkadaşlar ben şu anda burada videoyu sonlandırıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, lütfen, lütfen yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.